Aaaa!
Ne oldu oğlum?
Al hanım eller.
Yok, ellemez.
Ananı sikeyim. Amına koyayım çok korktum.
Aynı ben değil mi?
Amına koyayım kendi elimden korktum.
Aşağıda mı gösteriyor?
Ben niye her şeyden korkuyorum, adam çıktı ya.
Yemedi değil mi?
<laughs> Niye bu kadar bağırdın amına?
Kadir çık şuradan.
Pardon.
Seni öldürmek zorundayım.
Sana sana yapılan yanlış hepimize yapılmış.
Seni öldürmek zorundayım.
Neredeyim bilmiyorum şu an.
Gel gel alıyorum ben seni, dur geleceğim yanına.
Yok yok ben
Dur abi dur. N P C arabasıyla gideceğim.
Ya polisini sikim orospu çocuğu ka kaplumbağa gibi ters döndü, yolu tıkadı ya.
<laughs> Aros.
Polisini sikeceğim söyleyeyim sana.
Kadir yine öldü.
Abi inanılmaz.
Abi hayat imkanı yok. Beyler bir dakika ver. Öldü mü? Öldü mü?
Kadir öldü.
Allah'ıma öldü. Anasını siktim onun. Orospu çocuğu inin. Şapkasını siktiğim in aşağı. Seni yakmazsam orospu çocuğuyum bekle.
Erken ölmem.
Nerede? Flare gun nerede? Amını sikim patladı ya. Ya patladı ya. Ya ya patladı ya. Ya patladı ya. Patladı. Patladı patladı patladı. <laughs> Patladı Kadir patladı. Kadir'i döve döve içeri soktu.
Sıkıntılı mısın?
Benim arabam niye ters dönmüş abi? Duvara sıkışmış. Amını sikim patladı ya. Ya patladı ya. Aa. Oğlum uçak Backrooms'a düştü gözümün önünde.
Amına koduğumun piçi sen. Tamam şurada şey varmış, onu alacakmışım. Bakayım. Ha açamıyormuşum.
Lan Kadir nasıl patladı amına?
Aa tam üstündeyim lan, atlayayım.
Ya!
Arabayı almam lazım benim.
Oğlum tren götürüyor arabayı.
İki dakika önce görüldüğüm.
Ee, delikanlı neydi lan, unuttum ya, boş ver.
Kadir nasıl öldü baba?
Kadir.
Gerisi yok.
Allah ne oldu lan?
Ne oldu?
Kadir ananı sikeyim.
Ah.
Gördün mü?
Oğlum.